Merhaba değerli Balıkesir Posta izleyenleri. Balıkesir Afet Koordinasyon Merkezi Bakom'dayız. Burada depremzedelerle ilgili hummalı bir çalışma var. Belediyenin öncülüğünde vatandaşlarla birlikte. Yanımızda Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Muhtarlık İşleri Daire Başkanı Elvan Bahar Göktepe var. Kendisiyle burada yapılan çalışmaları konuşacağız. Elvan Hanım, neler oluyor şu an burada, neler yapılıyor?
Öncelikle hoş geldiniz. 100 yılın en büyük afetlerinden bir tanesini yaşıyoruz. Lakin şu cümleyle başlamak istiyorum. İnanılmaz derecede bir seferberlik söz konusu. Biz Balıkesir için konuşalım. Elbette ki bütün illerimizde aynı Kuvayi Milliye ruhu var. Lakin bizim şehrimiz Kuvayi Milliye ruhuyla ilk günden itibaren, depremin olduğu andan itibaren kan bağışı yaparak, hemen birbirini sosyal medyada haberdar ederek ilk günden itibaren seferberlik ilan etmiştir. Zaten valiliğimiz, belediye başkanımız o günden itibaren gitti ama burada bulunan tüm kurumlar seferber oldu. AFAD, kaymakamlıklar, muhtarlıklarımız, Balıkesir Üniversitemizin hepsi birbirinden kıymetli gençleri. Balıkesir'de yaşayan ana ve babaların inanılmaz derecede çocuklarına teşekkür etmesi gerekir. İnanır mısınız? Gece yarılarına kadar evlatları, hani bu Z kuşağı diyorlar ya, o Z kuşağının nasıl bir kuşak olduğunu biz bu zor dönemimizde fazlasıyla bize o mutluluğu yaşattılar. Ben bir öğretmen olarak duygularımı, ben bir öğretmen olarak o Z kuşağının ne kadar yardımsever, ne kadar fırtına, ne kadar Vatan aşkıyla yanıp kavrulduğunu gördüm. Elbette ki bu siyaset üstü bir durum. Bütün siyasetçilerimizin siyasi bakmaması çok güzel bir şey. Yardımlaşma ve dayanışmanın, afetin, bakın bugün bir İngiltere yüz ölçümü kadar bir yeri biz ülkemizde kaybettik. İngiltere kadar bir yüz ölçümden bahsediyoruz. Bunu nasıl aşacağız? Elbette ki sosyal medyada bu durumdan farklı şeyler yazanlar olacak. Ama buna canı gönülden inanıyorum. Bütün halkımız Balıkesir'in 7'den 70'e bütün halkı. Biz artık esnafa mı teşekkür edeceğiz? Bakın sosyal medyada çocuk bezi ihtiyacımız var dedik. Çocuk bezleri yığıldı. Gıda ihtiyacımız var dedik. Gıda yığıldı. Bütün 7'den 70'e bir şehrin bütün dinamikleri ayakta. Ve biz artık tırları yüklemeye yetiştiremiyoruz. 80 tırımız var. Tabii ki buradan çıkartılacak çok ders var. Yeni neslimizin birey olarak herkes işini güzel yaptığında, herkes işini layıkıyla yaptığında bir sorun kalmayacağını düşünüyorum. Ve inancım tam gençlerimize, bize yardım gönderen, burada çöpünden, efendime söyleyeyim taşımasına kadar yaşlı teyzemiz geldi. Benim dedi kızım dedi, ördüğüm patikler var. Daha fazla vermek istiyor ama insanlar kendi güçleri doğrultusunda zaten yardım ediyorlar. Buradan bir şey duyurmak istiyorum. Bizim kıyafetle ilgili sıkıntımız kalmadı. Çok teşekkür ediyoruz. Lakin battaniye, mum, ki mum ne kadar basit diyeceksiniz ama elektrikle ilgili sıkıntı olduğu için mum, yaşlı bezi, battaniye, ısıtıcı ihtiyacımız var. Ekmeğe ihtiyacımız var. Suyla ilgili sıkıntımız yok. Firmalarımızın hepsi devam ediyor. Bizim Balıkesir Afet Koordinasyon Merkezi, Bakom gibi Avlu Yaşam Merkezi kıyafeti alıyor, devam ediyor. İkinci el kıyafetleri tabii ki alıyoruz, eliyoruz.
Peki buraya malzeme, yardım getirmek isteyen vatandaşlar nasıl bir yol izleyecekler?
Evet, şimdi mahalle muhtarlarımıza da teşekkür ediyorum. Gelemediklerinde yol kapalı olduğu için hava şartlarıyla biz araç gönderiyoruz. Sağ olsun muhtarlarımız eliyle vatandaştan toplayıp buraya getiriyor. Ama illa buraya getirmek zorunda değil. İlçe belediyelerimiz nereden gittiğinin önemi yok. İlçe belediyelerimize muhtarlarımız iletebilir, halkımız iletebilir ama mesela mahallesi Adnan Menderes'te Bakom'a gönderiyor. Hanım kardeşlerim geliyor, hepsi birbiriyle yarışıyor yardımda. Sonra neresi? Avlu Yaşam Merkezimiz, Çözüm Merkezimiz, ilçe belediyelerimizin hepsi seferber oluyor. Biz uyumuyoruz, uyumayacağız da yaralarımızı birlikte sarmaya devam edeceğiz. Ben her anlamda olduğu gibi siz gazetecilerimize, medya mensuplarına çok teşekkür ediyoruz. Güzel kullanıldığı takdirde medyanın gücünü hep birlikte görüyoruz. Rabbim bir daha böyle afet yaşatmasın. Biz Kuvayi Milliye ruhuyla, aynı ruhla, yorulduğumuzu hissetmeden gençlerimizin başında Yardıma, yardımlaşmaya devam etmek istiyoruz. Bizi her zaman olduğu gibi bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ben bugün bir daire başkanı olarak değil, memleketin bir ferdi olarak, bir öğretmeni olarak duygularımı, ya burada yaşanılanların hepsi ayrı bir not alınacak ders niteliğinde.
Hikayeler var burada.
Almanya'da bir sel felaketi olduğunda hani vatandaşların hemen bir arada birlikte olamadılar ve Almanlar ağladı. Bizim Türk toplumumuzun birlikte, biz kötü gün dostuyuz ve ne kadar birbirimizle hemhal olduğumuzu, afet keşke olmasa iyiydi ama biz tekrar hatırlamış olduk. Rabbim beterinden korusun.
Biz de bu ekranlardan başsağlığı diyelim. Elvan Hanım, isterseniz buradaki düzenin nasıl işlediğiyle alakalı biraz bir dolaşalım mı birlikte?
Tabii. Tabii ki, tabii ki. Buyurun, tabii. Tabii ki vatandaşımız, kendi belediye personelimizin de tabii destekleriyle gıda bölümümüz var. Gıdalarımız paketleniyor. Yine gönüllülerimizle, üniversite öğrencilerimizle, lise öğrencilerimizle hepsi birbirinden kıymetli. Ve gece yarılarına kadar bizle kalıyorlar. 4'te gidiyorlar, 5'te gidiyorlar ve biz daha hala kalalım diyorlar. Bu Kuvayi Milliye ruhundan başka bir şey olamaz. Açıklaması mümkün değil. Yine öyle hanım kardeşlerimiz hepsi birbiriyle yarışıyor. Bezlerimiz ayrı bir şekilde. Çocuk bezlerimiz, mamalarımız, gıdalarımız, suyumuz, ekmeğimiz istifleniyor. İstifleniyor. Tabii şehrin bütün 7'den 70'e halkın da içinde olması harika.
Burada gönüllüler var.
Gönüllüler var. Burada gönüllüler var, yardımseverler var. Burada bölüm bölüm yaşlı teyzelerimiz geliyor. İnanılmaz güzel. Gençlerimiz geliyor. Üniversite öğrencilerimiz. Kahramanmaraş'ta ailesi var. Buraya geliyor. Bizle birlikte yardım kampanyasına katılıyor. Bir tanesinin ismini unutsak çok ayıp etmiş oluruz. Yani Balıkesir 7'den 70'e bütün vatandaşıyla seferber oldu. Yorulmadan, usanmadan yardım eli uzatmaya devam ediyor.
Bütün Balıkesir halkına teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Rakam olarak gönderilen tır sayısı belli mi?
Evet, 80.
3 aşağı 5 yukarı.
Evet, 80 tırımız.
Buradan 80 tır gönderildi şu an.
Evet, 80 tırımız devam etti ve hala daha devam ediyoruz. İlçelerimiz devam ediyor. Biz ilçelerimize hani şu an iş yaptığımız için, koşturduğumuz için ilçe belediyelerimizde, büyükşehir belediyemizde içimiz çok rahat.
Vatandaşlarımıza teşekkür edelim. Son olarak bir de son ihtiyaçları tekrar alabilir miyiz?
Evet, hemen söylüyorum.
Asıl önemli olan ihtiyaçları.
Sevgili Kuvayi Milliye şehrinin hepsi birbirinden kıymetli. Kardeşlerim, büyüklerim, gençler, siz sosyal medyayı çok iyi kullanıyorsunuz. Bizim kıyafet tamam, kıyafetle ilgili sıkıntı yok. Acil ihtiyaçlarımız çocuk bezi, yaşlı bezi, mum elektrik olmadığı için, ekmek, suyumuz da var.
Mamalarımız, gıda desteği verirlerse ki çünkü biliyoruz yanıyorlar, ne yapalım ne yapalım bize söylüyorlar. Biz bu temel ihtiyaçları gönüllerinden ne koparsa kabul ediyoruz. Şimdiden herkese sonsuz teşekkürlerimizi, kalpten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Var olun, sağ olun.
Şimdi burada hummalı bir çalışma içerisindesiniz. Neler yaptığınızı anlatabilir misiniz bize biraz?
Burada Kahramanmaraş'ta Adana'daki tüm depremzedelere uygun bir şekilde kıyafet ulaştırmaya çalışıyoruz. Uygun kıyafetler ulaştırıp hani onları sıcak tutmak bir bakımdan elimizden ne gelirse onu yapmaya çalışıyoruz. Öyle umuyoruz.
Tek başınıza mı geldiniz, arkadaşlarınızla birlikte?
Ben ailemle geldim. Ben normalde Zonguldak'ta okuyorum ama Balıkesir Üniversitesi'nde okuyan arkadaşlarım da geldi. Onlar kulüpleriyle gelmişler. Özerk gelenler de var. Ben de ailemle hani elimden bir şey gelirse en azından bir şeyler yapabileyim diye.
İlk andan itibaren burada mıydın?
Evet, ilk gün geldim. İlk günden beri buradayım.
Çalışmalar devam edene kadar da yardımcı olmaya devam edeceğim.
Evet.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, Bakom'da hummalı bir çalışma var. Burada gençler, çocuklar, orta yaşlı, bütün herkes, 7'den 70 herkes bir işin ucundan tutmaya çalışıyor. Şimdi genç bir kardeşimiz var. Tanıyalım seni.
Ben Kerem, Ermişler Cumhuriyet Anadolu Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. Eğitim görmekteyim. Yani gerçekten ülkemizde yaşanan bu afet hepimizi, 81 ildeki tüm insanlarımızı 90 milyon derinden etkiledi. Ben bir genç ve lise öğrencisi olarak hani kar kış demeden şu an Balıkesir'de yaşayan tüm Kuvayi Milliye sakinlerini, tüm Balıkesirleri buraya ya da başka Balıkesir'de yardım noktalarına bekliyorum. Gerçekten onlar da insan, onların da ihtiyacı var. Yarın bu olay bizim başımıza da gelebilir. Biraz empati yaparak da burada yardım etmemiz lazım. Yarın bir gün bizim de başımıza gelebilir. Biz de zorda kalabiliriz. Vefat edenlerin Allah rahmet eylesin. Yakınlarına Allah'tan sabır diliyorum. Yaralılarımıza bir an önce acil şifalar diliyorum. Tüm afetzedeler gerçekten çok mağdur durumda ve biz de burada Balıkesir şehri insanı olarak elimizden geldiği kadar bebek mamasıdır, giysidir, kıyafettir, monttur, battaniyedir yardım etmeye çalışıyoruz. Tırlarımız geliyor, tırlarımız 10 ile de her zaman eş zamanlı sürekli geliyor. Yani böyle Allah rahmet eylesin vefat edenlerden diyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.